Eski oyunlara sizin de özlem duyduğunuz zamanlar ya da nostalji hislerinizin kabardığı olmuştur. Ama bazen eski oyunlardan ziyade yapan ya da yayınlayan firmalar insanlara daha cazip geliyor biliyor. Örneğin Ubisoft sıklıkla F P S oyun stiliyle yan yana geliyor. Far Cry serisi yıllardır bulunmakta. Son yaptıkları Avatar oyunu hiç iyi değildi. Ama Rainbow Six Siege ile yıllardır para üstüne para basıyorlar. Ben de zamanında bu oyunu denedim ama illallah etmiştim. Sebebi en ufacık deliklerden gelen büyük tehlikelerdi. Bir de ben öyle saniyeler içinde kapışılan online oyunları sevmem. Benim tarzım Half-Life ve Quake üç gibiler. Yani yiğidin harman olduğu, hamurunun yoğrulduğu yerlerdi. Hem sinema dünyasında hem de oyun dünyasında sıklıkla görülen yerler vardır. Bunlar genel olarak Amerika'nın büyük kentleridir. Ama bu kentlerden biriyle ilgili pek çok film yapıldı. Özellikle soygun filmleri yapıldı. Sebebi kumarhane dünyasının başkenti olan Vegas olmasından dolayıydı. Ama Vegas'ta geçen pek oyun yok gibi. Şu an bahsedeceğim oyun dışında sadece iki oyun biliyorum Vegas'ta geçen. Biri kıyamet sonrasında geçen Fallout New Vegas, diğeri de G T A San Andreas'taki Las Vegas. Tabi bu oyunda şehrin ismi Las Venturas. Yalan yok, bu ikisinin de şaheser olduğu yadsınamaz bir gerçek. Yani oyun dünyası için Las Vegas sadece büyük ve görkemlilik değil, aynı zamanda şaheserler anlamına geliyor. Bahsedeceğim oyun başlıkta gördüğünüz gibi Tom Clancy Rainbow Six Vegas. Olabildiğince hikaye ile giriş yapıyorum. Oyunda Las Vegas'a yapılan saldırılar sonucu teröristler tarafından resmen işgal edilmiştir. Ama bizim yönettiğimiz ekibimiz olan Rainbow ekibi şehrin kurtuluşu için çabalıyor. üç kişilik ekip taktik, askeri operasyon, strateji ve nişancı özelliklerinin birleşmesiyle ortaya çıkmıştır. Team Rainbow ekibinin saha komutanı aynı zamanda karakterimiz Logan'dır. Diğer iki askerin adları ise Jung ve Michael'dır. Ayrıca ekibe helikopterden teknik destek veren Joanna da vardır. Yani şöyle ekibe bir bakınca temel ekip üyeleri bulunmakta. Açıkçası hikaye ve karakterleri anlatmam pek mümkün değil. Zira oynarken ben de bir cacık anlamadım. Ama bazı eleştirilerim bulunmakta tabi. İlk olarak oyunun hikayesini anlamamak benim suçum değildi. Çünkü oyunda adam gibi bir ara sahne olmadığı gibi hikayesini anlatmaya çalışıyordu. Hayır, çatışmanın ortasından küçük ekranlardan gelen hikaye parçalarını nasıl anlamamı bekliyor? Ayrıca hikayeye detay katacak ara sahne sayısı epey az. Üstelik bunca kötü işlerin yanı sıra karakterler de hikayeyi ayakta tutmaya çalışmıyorlar. Muhtemelen iki hafta sonra sadece oyunun adını hatırlayacağım. İşleniş kötü, karakterler kötü, bir de baş düşman varmış gibi davranmışlar. Kötü karakterin adı Irena Morales adında bir Meksikalı kadın. Hayır, ben bile bu metni yazarken bilgileri internetten bakıyorum. Oyunu bitirip metni yazmaya başlayalı daha iki gün bile geçmedi. Yani hikaye ve senaryo namına hiç iyi bir şey yok. O sebepten ince ince oynanış kısmına geçmek istiyorum. Son olarak da büyük bir eksi olarak bu oyunun hikayesi yarım bitiyor. Sonunda devam edecek dese de bu benim gram umurumda değil. Eğer bir oyun seri olacaksa bile kendi içinde başladığı hikayeyi bitirmek zorunda. Çeşitli hikaye parçalarıyla bağlayabilir tabii ki de, aynı Red Dead Redemption ikide olduğu gibi.
Rainbow Six Vegas oyunu F P S aksiyon ve ufak da olsa strateji olarak baharat eklenmiş bir oyun. Yani bana göre künyesi bu şekilde. Ufak bir kısım olduğu için önce strateji noktasına değinmek istiyorum. Oyunda üç kişilik ekibin lideri olan Logan karakterini oynadığımızı daha önce de söylemiştim. Bazı kapılardan önce biz dalmadan önce diğer ekip üyelerini gönderebiliyoruz. İsterseniz bomba ile içeri dalarlar, İster kapıya patlayıcı bağlayarak girerler, İsterseniz de sadece silahlar ile dalabilirsiniz. Ayrıca bir ekip üyesi düşerse diğeriyle onu kurtarma emrini verebilirsiniz. İster düşmanların üstüne salın, ister de sizi takip etmelerini söyleyin. Ayrıca görev dizaynları da size bayağı yardımcı oluyor. Yani tek bir yol olmadığı gibi farklı noktalardan gelirsek düşman kısmı da afallıyor. Yani strateji basit bir yan öğe olarak görünebilir. Ama yapımcı ekip olan Ubisoft Montreal daha önce olduğu gibi yarım yamalak üstüne düşmüş gibiler. Ama ne göze batan bir yanı var ne de sırıtan bir yanı var. Bence iyi durmuş. Oyunun F P S mekanikleri günümüz Ubisoft kalitesinden epey uzakta. Yani günümüzde olduğu gibi giderek daha da kötüleşen vuruş hissinden ziyade daha oturaklı geldi. Hatta karşımızdaki düşmanların gerçekten kanı canı var gibi geldi bana, öyle diyeyim. Hiç on üç saat Bingazi'nin Gizli Askerleri filmini izlediniz mi? İzlemediyseniz tavsiye ederim. Güzel bir aksiyon askeri filmdir. Bazı çatışma sahnelerinde merminin gerçekten insanın içinden geçip gittiğini hissedebiliyorduk o filmde. İşte bu oyundaki vuruş hissi de biraz ona benziyor. En basit merminin bile hissiyatı iyi geliyor. Yani vuruş hissi bir filmdeki kadar iyi. Bence siz beni anlamışsınızdır. Ama bazı şikayetlerim de bulunmakta tabii ki de. İlk şikayetim vurulduktan sonra gelen ekrana gelen blurlanma efekti. İlk mermiyi yedikten sonra ekrana gelen blur efekti fena halde göz yoruyor. Hatta bir yerden sonra ekran siyah beyaza yakın bir tonda dahi geçiyor. Hatta şunu da ekleyeyim, eğer gece görüşü veya ısı görüşü takıyorsanız önünüzü dahi görmek mümkün olmuyor. Gece görüşünden bahsetmişken teçhizatlardan da bahsedeyim. Bu oyunda sadece ısı ve gece görüşü yok teçhizat olarak. Bu oyunda biri tabanca olma zorunluluğu ile beraber toplam üç silah taşıyabiliyoruz. Diğerlerinin türü bizim keyfimize bakar. Silah türleri olarak makinalı, piyade tüfekleri, pompalı tüfekler, keskin nişancı tüfekleri ve hafif makinalı tüfekler bulunmakta. Bu tüfeklerden dilediğimiz herhangi ikisini seçebiliyoruz. Ayrıca seçtiğimiz tüfeğe dilediğimiz bir parçayı da ekleyebiliyoruz. Açıkçası bu eklenti ve parça muhabbeti en az üç veya iki olmalıydı. Ama oyunda olmayanların peşine düşersek işin ucunu toparlayamam. Bu arada demin bahsetmiştim ya, bir asker yaralanırsa diğeriyle beraber onu iyileştirebiliyorsunuz. Ama ikisi birden düşerse işte o zaman biraz tuttunuz manasına gelir. Çünkü çatışmanın ortasında açıkta kalan bir adamın yanında saniyeler durmak bile tehlikeli. Zira düşmanlar çok zeki olmasalar da iyi nişancılar. Aslında oyunun zorluğu da biraz buradan geliyor. Bilmeyenler için bu oyun internet aleminde Dark Souls'ların F P S olarak bilinir. Yani zorluğunu siz hesaplayın. Hatta olur da bir cüret ile normal yerine realistik modunu seçerseniz sıçarsınız. Zira bu modda oyun sizden imkansızları dahi isteyebiliyor.
Ama bu oyunda çok sevdiğim bir özellik bulunmakta. Bu oyun her ne kadar F P S olsa da sipere geçebiliyoruz. Üstelik bu siper mekaniği boş duvara bakarak olmuyor. Siper tuşuna bastığınızda oyun aynı Deus Ex Human Revolution'da olduğu gibi T P S moduna geçiyor. İşte böyle bir karar almak bence akıllı adamların işi. Zira standart F P S oyunlarında bulunan siper sistemi bu oyunda pek işe yaramazdı. İşe yaramaz olarak nitelendirdiğim siper sistemi genellikle şu sıralar Call of Duty'nin son oyunlarında karşıma çıkıyor. Vallahi T P S'e geçme yerine F P S'te kalsa siperin hiçbir anlamı kalmazdı. Çünkü sipere geçenin asıl amacı etrafı rahatça görmek ve alan avantajını kullanmak. İşte bunun en güzel ve mantıklı çözümü T P S kamerası olmuş. Neyse, oynanışı yeterince övdüm. Bu sebepten teknik kısımlara geçiyorum. Unutmayın, bu bir Ubisoft oyunu. Yani teknik kısımlarda her şey beklenebilir. Yalan yok, bu oyunun çıktığı zamanlarda oyunlarda pek bug'a rastlanmazdı. Zira internet herkeste yoktu. Bu sebepten güncelleme ile toparlama falan yoktu. Ama oyunun iyi oynanışının günahı olarak bolca yükleme ekranı bulunmakta. Ama oyunun çökmesi ya da oyun kıran hatalar bulunmamakta ilginçtir. Grafikler iki bin yedi için orta düzeyde. Zira aynı yıl Call of Duty dört ve Crysis gibi görsel tablolar karşımıza çıkmıştı. Ama dönemin geri kalan oyunlarından ayrı tutulmuyor. Sebebi açık, çünkü oyun yedinci nesile çıktı. Ayrıca silah dizaynları da biraz tuhaf geldi. Seslendirme kısmında ise seslendirmeler biraz uyumsuz geldi. Ama müzikler atmosfere gayet uygun. Müzik listesinde gayet iyi denilebilecek şarkılar bulunuyor. Aklımda çok kalmayacak olsalar da oynarken iyi gelmişti. Gelelim genel değerlendirme kısmına. Oyunun hikayesinin hiç iyi bir yanı yok. Oyunun sadece Vegas'ta geçtiği aklımızda kalıyor. Eklenen strateji, haritalar ve siper mekaniği iyi kurtarılmasından dolayı şahane. Bizim vurulma animasyonumuz kötü olsa da vuruş hissiyatına diyecek bir şey yok bence. Resmen zamana meydan okur cinsten. Ya da bana öyle geldi, bilmiyorum. Oyunun teknik ve müziklerinde her kötünün eşit derecede iyi bir yanı bulunmakta. Vegas'ın zenginliğinden yararlanan Rainbow Six Vegas'a verdiğim puan beş üzerinden dört ile teşekkür belgesi veriyorum. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.